Alperen, şurada ne var? Baksana, bak şurada. Bir bak. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte raid nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Hot and Ice adasına gitmemiz gerekiyor C ikide.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi içeri girdi, giriyoruz buradan. Şu girişten içeri giriyorsunuz. Allah Allah. Neyse. Ee, burada bir puzzle'ımız var. Buralara elinizde hiçbir şey yokken tıklayarak e, renk uyandırıyorsunuz burada. İlk kırmızı, sonra mavi, sonra yeşil, sonra mavi. Bunu her girdiğinizde yapacaksınız. Bunu yaptığınızda burada bir bölme açılıyor. Buradan giriyorsunuz. Sonra buradan yukarı çıkıyorsunuz. Çıkınca böyle bir adam var. Sıfat. Ee, buna fruit veriyorsunuz. Karşılık olarak size raid anahtarı veriyor. Şimdi e, alev açıyorum. Okey mi? Evet, ya da yüz, yüz K gold, evet. Fruit vermek zorunda değilsiniz. yüz K e, ya yüz belliye de açabiliyorsunuz. yüz K belliye. Flame açıyorum. İtiraz yok, açtım. Ee, şimdi e, raid'i e, anahtarı alan kişi bu mavi kısımlara geçiyor. Onun dışında gelenler de şeye geçiyor. Şu onun açık mavi kısımlara. Gel Alperen. Tamam. Sonra bu tuşa elinizde hiçbir şey yokken basıyorsunuz ve giriyorsunuz. Bu raidler V iki yapmak için ve fragment kasmak için kullanılıyor. Şimdi ada bire geldik. Burayı temizleyeceğiz. Evet dostlar, birinci adayı temizledik. Böyle beş tane ada temizleyeceğiz. Son adada boss var. beşinci adaya kadar hızlandırıyorum şimdi videoyu. Dostlar, bu arada yanlış değilsem beş dakikanın altına inince, beş dakikaydı galiba. Yukarıda bakın time left diyor, üç dakika.
üç üç dakika. üç üç üç.
üç dakikanın altına inince verdiği fragment sayısı azalıyor. Fragment için yapıyorsanız e, üç dakikanın üstünde tutmaya süreyi e, dikkat edin. Şu anda biz son adaya gelmek üzereyiz. Daha dokuz dakikamız var. Benim yanımdaki yavru kuşlar sayesinde hızlı hızlı yaptık.
Evet dostlar, öldü. Bin fragment aldık. Ee, bu alev raid'iydi. Eğer alev meyvesi yemiş olsaydım şu anda beni başka bir yere yolluyordu. Orada e, full üstteki şeye basıyordunuz galiba. Böyle garipli garipli bir mesaj vardı. Full on- ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra V iki oluyorsunuz. Ee, böyle istediğiniz suretin V ikisini o şekilde yapıyorsunuz. Ee, yemedim bu arada Alperen. Enti. Evet arkadaşlar, böyle videoydu. Görüşmek üzere.